Adiyat Suresi. Bismillahirrahmanirrahim. Vel adiyati dabhan fel muriyati kathan fel mugarati subhan fesarna bihi nakan fevasatna bihi ceman İnnel insane li rabbihi lakanut ve innahu ala zalike leşahid ve innahu lil hubbil hayri leşahid. Affala yelamu iza busira ma fil kubiri ve husulla ma fi sudri innaha rabbahum bihi yevmaizin lehabir. Andolsun Allah yolunda koştukça koşanlara, andolsun kıvılcımlar saçanlara, sabah sabah akına çıkanlara ve tozu dumana katanlara, hep birden düşman topluluğunun içine dalanlara ki insan gerçekten Rabbine karşı pek namerttir. Doğrusu kendisi de bunların hepsine şahittir. Gerçekten menfaatine pek düşkündür. O insan kabirlerde bulunanların çıkarılacağı ve kalplerde onların olanların ortaya konulacağı bir zamanın geleceğini bilmez mi? Doğrusu Rableri o gün onların her şeyinden haberdardır. Bir milletin gerçek ve bağımsız bütünlüğü, insanların hüner ve marifet yolunda kazandıkları olgunluk, muhalefeti ve kendisi için lüzumlu sayanlar, menfaat ve kastiyle adetlere karşı yeni bir hareket ve düzeni kendisi için lüzumlu gören kimse, at en çok terbiyeye elverişli ve munis bir hayvandır. İnsanın akıl ve tasarruf ile düzenlediği ve meydana getirdiği sanat eserleri, bezinle hareket eden çeşitli araçlar insanların havadaki tasarrufudur. Vel adiyati dabhan. Bir milletin gerçek ve bağımsız bütünlüğü, o memleket ve milletin adet ve kanunlarına tabi toplumu teşkil eden, fertlerin insanlık yolunda akıl ve mana birliğinden doğan hayat şartlarını yükseltmek için malum olan ilahi sebep ve vesileleri ile vatan ve muasır medeni memleketler seviyesine ulaşıncaya kadar ilim ve irfan yolunda bütün güçleri ile çalışmalarını gerektirir. Fel muriyati kathan. İnsanların hüner ve marifet yolunda kazandıkları olgunluk bu alemde meydana gelecek şeyleri etraflıca bildirir. Vela dayanarak varlık aleminden gelen ilahi isimlerin tesiri altında yapılan bilgili çalışmalarla çok ileri bir olgunluğa yükselmenin önem ve gereğini ve maddi ve manevi bütün tasarrufların dört unsur yani hava, ısı, su, toprak üzerindeki sanatla ilgili tesirlerini de idrak etmektedir.
Fel mugarrati subhan. Varlığa henüz mevcut olmayan ve düşünülmeyen bir icatta bulunmak ve onu olumlu surette kullanmaya yararlı kılmak, birlik üzere bulunan bir milletin istidat ve kabiliyetlerini açığa ve aydınlığa çıkarmakla mümkündür. Nitekim ashabın peygamberimize ya Resulallah işittik ki İsa ka su üzerinde yürüyorlarmış şeklinde vaki olan suallerine cevaben eğer onlar fen ve sanayide daha ziyade ilim sahibi olurlarsa hava üzerinde dahi yürürler buyurmuştur. Feserne bihi nakan. Bu kabiliyet ve istidadı layıkıyla önem vererek değerlendiren ve kendine mal eden bir kimse ilimde en yüksek mevkiyi almış olur. İnsan fikir ve düşüncesinin ulaşamayacağı derecedeki yüksek hakikatleri mutlak bir feyzin kendisine gelmesi ile idrak edebilir ve bu yüce hakikatlere mümkün olan şekilde bakabilir. Bu teknik bakışı yerine göre değişir. Bazı hallerde hayatı gösterdiği gibi bazı kere de mahvı ve helakı, bazen olaylara sahip oluşu da gösterir. Bazen de insanlar arasında anlaşmazlıklara ve sarsıntılara da uğrar. Fesatna bihi cema'an. Tabiat üstü bir güce sahip bir insan yüksek kabiliyet ve istidat ile mücehales bir kimsenin hükmü altında kendisine öğretilen ve bildirilen işler tamamen anlamak ve meydana getirmek hususunda fevkalade bir başkalığı kendisi için lüzumlu sayacak olursa, toplumun zaruri ihtiyaçları yönünden de insanları zarara sokmuş olur. İnnel insane li rabbihi lekunudin. Bu kimseler inatçı, iyilik bilmez ve isyancı olarak muhalefeti kendisi için lüzumlu sayarlar. Halbuki dünya ehvalinin karşılıklık, kargaşalık ve değişiklikleri arasında milletin dayanacağı satı olan dininin temelinden sökmeye ve tahribe uğraşanlar toplumu bu tek dayanağından sarsıntıya uğratarak bozgunluk ve düzensizlik yaratılmasına sebep olurlar. Ve innahu ala zalike leşahidun. Menfaat ve kastıyla adetlere karşı yeni bir hareket ve düzeni kendisi için lüzumlu gören veya böyle birinin tarafını tutan kimse engellere, zahmetlere ve sıkıntılı hallere maruz kalır. Bu da inatçılığın, iyilik bilmezliğin ve isyancılığın bir türüdür. Ve innahu lihubbul hayri leşadid. İnsan hayrı sever fakat hayır Rabbinin takdir ettiğidir. Effâle yelâmu izâ bisûre mâ fil kubûri. Bilmiyorlar ki bu dünyada güvenlik ve huzur o derecede bozulmuştur ki insanın ayağını bastığı yerden helak bombaları patlayarak istenilen şeye ulaşmaya engel olur.
Ve husullema fi suduri. Böyle müşkil bir zamanda inanışı karma karışık olan bir milletin düşmanları onun hayırsız fertlerini elde ederek, doyurarak bunların vasıtası ile o milletin aleyhine olan kötü ve bozuk fikirlerini gönül rahatlığı ile yerine getirirler. İnne rabbehum bihim yevmâizin la habirun. İşte bu milletin burhanlı zamanlarında dininizin aleyhinde bulunarak birlik ve beraberliğinizi bozmaya çalışan her çeşit insanları Rabbiniz size haber veriyor. Allah görünür surette vermiş olduğu üç ihsan ile kullarını muhafaza ve kendilerine yardım yoluyla onların manalarında vücut bularak tecelli eder. Vel adiyat dabhan, bir milletin kuvvetinden meydana gelen birlik ve bütünlüğün o toplumu teşkil eden fertlere uyuşma ve birleşmesi insanlarda hayatın korunması için ruhun dört unsuru ile olan bağlılık ve kaynaşma gibidir. Bu birleşme ve bağlılığa özel bir önem vererek beşeri kabiliyetlerimizi o şeyin olgunluğuna ulaştırıncaya, yani murat hasıl oluncaya kadar bir bütün ve bir kitle halinde bulunmaktadır. İnsana alışarak onların yararına hizmet eden at, deve, sığır ve koyun gibi hayvanlardan at en çok terbiyeye alışverişli ve munis bir hayvandır. Onun için bu sureye vella adiyat debhan kesin delili ile başlamıştır ki bu iki canlı arasında geçen muamelattır. Mülk ve millete önemli ve lüzumlu olan şeylerden biri de atlardır. Bunların iyi soydan olan türlerini getirip çoğaltarak ve daha iyileştirerek talim ve terbiyelerine önem verilirse harp meydanlarında her birinden bir er kadar yararlanılır. Bir süvarinin hayatının yarısı altındaki hayvandır. Bunun yeminini tırmanına dikkat etmesi kendisinde hizmet demektir. Fel muriyati kathan, insanın akıl ve tasarrufu ile düzenlediği, meydana getirdiği sanat eserleri sayesinde karada ve denizde kazandığı kuvvet ve güç vücudunun meydana getirilmesiyle yarayan toprak, su, hava, ısıdan ortaya çıkarmaktadır. Akıl kuvveti ile sanatla meydana getirilen hayattır. Kadde, çakmaktan çıkan kıvılcım demektir. Harpte kullanılması önem kazanan ve zamanımızda tam ve açık bir şekilde vücuda gelmiş bulunan şeyler, kat yani elektrik kıvılcımı ile yanabilen maddelerin yanması ile meydana gelen kuvvetle hareket edip giden motorlu araçlardır. Benzinle hareket eden ve Bu araçların birçok çeşitleri de yapılarak harp hizmetlerinde kullanılmaktadır. Fel muğrati subhan, kulun tasarruf ve gücü üstünde olan hava ve ziya gibi şeylerden ilahi isimlerinin akıl yoluyla kendisine tecelli etmesi suretiyle eşyadaki tasarrufu ettiği icadın tesirdeki ziya, hava, ateş ve elektrik gibi vasıtalarla fotoğraf, telefon ve benzeri şeylerin bölümlerine yansıyan şey aklın tasarrufu ve akılla bilinen eşyanın vücut bulduktan sonraki halidir. İnsanlığın tasarrufunun dışında olan bir kuvvet ilahi isimlerden ceyran eden feyiz ile varlıkta insanın tasarruf ve gücünün en sonuna dayanarak fertlerin istidatlarının gelişmesini etkiler. İnsanların havadaki tasarruflarının en ilkel bir kısmı olan uçaklar buna bir delildir. فَسَرْنَ bihi nakan فَوَسَاتِينَ bihi cema'an. Bunlar insanların toplu bulundukları yerlerin ortasına ahcar siccini atarsa son derece büyük tesirler meydana getirerek büyük bir toz ve duman kaldırır. İnnel insâne li rabbihi lekânut ve innehu alâ zalike leşâhid ve innehu li hubbil hayri leşâdid. İnsan hayrı sever fakat hayır Rabbinin takdir ettiğidir. Onun öğretişi ve anlayışı aksine olarak istidat ve tahammülünün üstünde olan bir fikir ve hare- hareketi hayır kabul edip ona uyan kimse Rabbine karşı inatçı ve iyilik bilmez bir hale cüret etmiş olur ve düçar olduğu musibet ve iptalların Rabbine aykırılıkla olan işlerinden ve hareketlerinden ileri geldiğinden de görür. Efala yelamu iza bi bu süre ma fil kubiru. Bilmiyorlar ki onlar icat edip gizli tuttukları bir takım tehlikeli araçları harp zamanında kullanırlar. Toprağı kazıyıp lağımları yaparak patlayıcılar birçok insanları da yok eder. Ve husule ma fisuduri. Böylece kalplerinde gizli olan fenalıklar açığa çıkar. İnnâhe rabbihum bihim yevmâzin la habir. Sizi terbiye eden ve eğiten amirleriniz hareketlerinizde ve duruşlarınızda hayır ve şerri hulasa hareketlerinizin hakikatlerini elbette size göstermişlerdir. Cenab-ı Rabbil Alemin hakikatine vasıl olanlardan, hayatımıza marif edip yaşantıya tatbik edenlerden eylesin. Amin. Sevgilerimle.